Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Buradayız çünkü gerçekten Garanti 65 Şirketler Grubu deyince çok uzun yıllar geliyor aklımıza. 1999'da babayla başlayan koşturmacanın şu anda ikinci nesil olarak röportaj yapmasının keyfini yaşıyorum. Ve yürekten diliyorum ki nesiller boyu daim olsun bu güzel mekan.
O keyif bize ait. İnşallah.
Sizinle birlikte 99'lara dönelim mi? Neredeydik, nerelere geldik geçen 19 yıllık süreçte?
Önce kendimizi tanıtalım. Ben Rıdvan Başkurt, Garanti 65 Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Garanti 65 Şirketler Grubu birçok sektörde hizmet vermektedir. 1999 yılından beri kurulu bir şirkettir. 2007 yılından beri de İstanbul Esenyurt'ta gayrimenkul ve inşaat hizmeti vermektedir. Ve bu hizmet boyunca binlerce müşterimizi daire sahibi yaptık. Ve daire sahibi yapmaya da devam edeceğiz.
Süpersiniz. Muhteşem bir sloganınız var. Demişsiniz ki herkesin hayali bizim işimiz.
Bizim işimiz, evet, kesinlikle herkesin hayali bizim işimiz. Neden herkesin hayali bizim işimiz? Şimdi dışarıda bakılınca insanlar peşinatım yok, ev alamıyorum diyor. Ama bizde öyle bir şey yok. Sıfır peşinatla gelen arkadaşlarımızı bile 1000 TL gibi cüzi bir taksitle daire sahibi yapabiliyoruz.
Evsiz kimse kalmasın.
Kalmasın diye.
Garanti 65 bunu taahhüt ediyor diyorsun bu güzel cümlelerle.
Kesinlikle.
Ve ben de yürekten diliyorum ki, diyorum yani ikinci nesil gümbür gümbür gelmiş. Burada gerçekten her derde deva bir şirket burası. Gerek satılıklar, gerek yapsatlar, gerek alsatlar, gerekse kat karşılığı çalışmalarla tek bir mekanda birçok hizmeti sunarak bizlere verdiğiniz bu çalışmalar için teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sadece Esenyurt'ta mıyız?
Esenyurt'ta değiliz, bunu belirteyim. Esenyurt dışında Tekirdağ, Çerkezköy, Kapaklı, Lüleburgaz tarafında da arsa işi yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. 400 metrekarelik arsalar, 10 dönüme kadar da arsa hizmeti veriyoruz. Esenyurt'ta olan güzellikler bence İstanbul'un hiçbir yerinde yok. En basitini söylüyorum, basit bir örneğini veriyorum. Bugün İstanbul içine gittiğinizde araç park etmeye yer bulamıyorsunuz. Ama Esenyurt'ta öyle bir derdiniz yok. Çünkü sokakları bildiğiniz İstanbul içinin iki katı. Yani ana caddelerin iki katı. Onun dışında Esenyurt'ta yapılan alışveriş merkezleri İstanbul'un birçok yerinde yok. Esenyurt'ta yapılan, özellikle söylüyorum, yapılan yeşil alanlar, parklar dünyada hiçbir yerde yok. Bunları ben size özellikle belirtiyorum. Bir de metro projemiz var.
Süpersiniz.
Bu tam yatırım için, yani şu anda yatırım yapmak isteyenler Hiç geç kalmasın bence.
Burada Adres belli diyorsunuz.
Adres belli, Garanti 65'e bekleriz.
Esenyurt ve Garanti 65 Şirketler Grubu.
Kesinlikle.
Burada verdiğiniz bu muhteşem hizmet için sonsuz teşekkürler ediyoruz ve yürekten diliyoruz ki nice nesiller boyu bizlerle olun. Saygılar sunuyorum efendim.
Saygılar bizde, biz teşekkür ederiz.